Hazar oğlum nerede kaldın sen?
Abi.
Ne oldu baba, hayırdır?
Sizin sayenizde hayır falan kalmadı bu evde. Abi sen bir an önce şu Reyyan'la Miran'ı boşattır. Kurtulalım toptan.
Başka türlüsü mümkün değil zaten. Reyyan! Reyyan kızım aç kapıyı.
Abi.
Hazar!
Abi.
Hazar oğlum!
Reyyan!
Oğlum. Oğlum Hazar.
Nerede?
Vallahi amca, Reyyan'ı bulmak istiyorsan önce Miran'ı bul bence. Sonuçta yanında yöresindedir ama değil mi? Hı?
Reyyan her şeyi biliyor. O bana inanıyor. Yalan söylediğimi düşündüğü için değil, beni yaşatmak için konaktan çıkardı.
Yavrum, ah benim canım. Oy bu da açıyor. Ay çok güzelsiniz. Ay maşallah size, ay maşallah yavrum.
Şükran Hanım kıskanıyorum ama.
Ah, Miran, Miran ne kıskanması. Yavrum hoş geldin. Oy aslanım benim. <laughs> Çiçekler solar ama sen hiç solma emi. Hani kızım nerede? Reyyan'ı getirmedin mi? Oğlum bir şey mi oldu yoksa? Niye öyle içini çektin? He?
Anlatacağım anneannem.
Ey.
Hepsini anlatacağım.
Anlat çocuğum.
Nasıl?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.